Merhabalar. Ee, hepimiz gençleşmek istiyoruz. Gençleşmenin cinsiyeti yok. Kadın, erkek. Hep e, güzel, daha parlak bir cilt, daha e, sıkı bir vücut, daha e, fit bir görüntü istiyoruz. Tabii erkekler için burada e, bizden, biz bayanlardan farklı olan e, beklenti e, bu yapılan gençleşmenin kimse tarafından e, anlaşılmamasını tercih ediyorlar. Biz kadınlar kendimiz biraz daha başkası anlasın, anladığı için de keyif alabiliyoruz veya açıkça kendimiz söyleyebiliyoruz. Hani ben gittim dolgu yaptırdım, botoks yaptırdım, işte yüzümü gerdirdim. Biz bunları rahatça ifade edebiliyoruz. Fakat erkekler aynı derecede rahat olamayabiliyorlar. Burada Fotona cihazıyla dört boyutlu tüm yüz full face gençleştirme tedavisi gerçekten yaklaşık bir gün süren bir iyileşme süresiyle kişilerin yaşam kalitesini hiç değiştirmeden gençleşmelerine fırsat veriyor. Buna da en çok erkekler talep ediyorlar. Ben de şimdi bir erkek hastamıza full face Fotona cilt gençleştirme uygulaması yapacağım. Cilt sarkması, cildin elastikiyet kaybı saçlı deriden de başlar. O yüzden saçlı deriye doğru da bir miktar çalışmak gerekiyor. Yüz bölgesinin sarkmalarını toparlamak için. Yine aynı şekilde kaşların içinden de uyarı veriyoruz. Böylece e, seyrelen kaşlarda da bir güçlenme elde ediyoruz. Sakal içine de uyarı veriyoruz. Göz kapağı uygulaması çok önemli bizim için. Fotona'nın özel bir göz kapağı uygulaması var. E, ameliyatları erteleten bir uygulama. Ameliyat ihtiyacı olan hastaların ameliyata girme süresini geciktiriyoruz. Veya göz kapağı ameliyatı sonrası göz kapağı cildinin sıkılaşmasını desteklemek için yapıyoruz. Burada da yine elastikiyeti azalmış bir göz kapağı var. Bu elastikiyet azalmış göz kapağına bu şekilde uygulama yapıyoruz. Göz kapağı sıkılaştırırken şakak cildini de sıkılaştırmak önemlidir. Çünkü şakak cildi sıkılaşırsa göz kapağı kaşları yukarı doğru çeker. Yine alt göz kapağı bizim için önemli bir bölge. Her uygulamayı alt göz kapağını yapamayız ama Fotona'yı özellikle alt göz kapağı için çok iyi sonuçlarımız var. Alt göz kapağındaki morlukları, renk değişikliklerini ve torbalanmayı gideriyoruz. Tama yakın iyileştiriyoruz.